Koca bir teşekkür borçluyum sana.
Sen de çok abarttın canım.
Abarttığımı sanmıyorum. Ben sevincini gördüm.
Selam.
Bu inceliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Ee, ne izliyoruz bakalım?
Film.
Sen çok kibar bir insansın.
Merve, nereden geliyorsun sen?
İçinden bana bir sürü şey söylemek geliyor ama sırf ben kırılırım diye
Hukuk bürosundan anne.
Senin stajın ikide bitmiyor muydu?
söylemiyorsun. Ki bunlar hoş şeyler olmasına rağmen.
Bitiyor.
Ee, nerede kaldın o zaman?
Öyle değil mi?
Ya anne, çocuk muyum ben?
Bunları gerçekten hak eden bir insan.
Onun derdi başka kızım.
Sen fazlasıyla hak ediyorsun. Bak, ben son yıllarda İngiltere projesinin de etkisiyle çok e, mekanik bir adam oldum.
Senin Serhat'la ne işin vardı? Ne yaptınız?
Tabii bu arada iyi para kazandım.
Anne, yani yolda geliyorduk, karnım acıktı, durduk bir şeyler yedik.
Başarılı bir öğretmen.
Ne var bunda?
Ama o kadar çok şey atlamışım.
Ya ne demek durduk bir şeyler yedik?
İki yıldır
Ya o senin dengin mi? Babanın yanında çalışan biri. O adamla arkadaşlık etmek yakışıyor mu sana?
Anne, o adam dediğin benim hayatımı kurtardı. Ne çabuk unuttun.
Bak, ben onu bunu bilmem. Sen nişanlı bir kızsın. Yakında da evleneceksin. Hem Ertan niye gelmiyor ne zamandır? Yoksa kavga mı ettiniz?
Yo hayır, dışarıda görüşüyoruz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence dışarıda da görüşme. Hatta at nişanı gitsin.
Bırak, terbiyesizleşme.
Sevmiyorum abi adamı. Zorla mı? Neymiş babamın kırk yıllık arkadaşının oğluymuş. İyi. Kız tasbihse bütün kızlar o zaman babalarının arkadaşının oğluyla evlensin. Allah Allah. Hangi devirde yaşıyoruz ya?
Ya çarpacağım şimdi ağzının ortasına bir tane he.
Niye? Kızım git babamla konuş. Sevmiyorum da evlenmeyeceğim de.
Ya ben hiçbir zaman Ertan'ı sevmediğimi söylemedim ki.
İyi. Ne halin varsa gör o zaman.
Kızım sen ona aldırma. Hem Serhat'la da sıkı fıkı olma. Bak eğer babanın kulağına giderse yanlış anlar. Çok fena olur. Bizi ele güne karşı rezil etme.